YSK Başkanı Ahmet Yener'in Türkiye'de elektronik oylamanın kullanılmasına dair sözleri tartışma yarattı. Seçim güvenliği konusunda soruları beraberinde getiren bu tartışmayla birlikte elektronik oylama sistemi merak konusu oldu. İşte elektronik oylama sisteminin detayları. YSK Başkanı Ahmet Yener, 5 Kasım tarihinde gerçekleşen başkanlık seçimlerini incelemek üzere Amerika'daydı. Elektronik oy sistemini inceleyen YSK Başkanı Yener, Türkiye'de elektronik oy sisteminin yürürlüğe girmesi, Türkiye'de kullanılması için çalışmaların yapıldığını dile getirdi. YSK Başkanı Yener, Rusya, Azerbaycan ve Amerika seçimlerinde elektronik oy sistemini incelediğini belirtti. Peki nedir bu elektronik oy sistemi? Elektronik oy sistemi, halkın yaptığı seçimin elektronik aygıtlar aracılığıyla yapılmasıdır. Halk oy kullanırken telefonla, delikli kartlar ve optik oy pusulalarıyla oyunu kullanabilir. Bugüne kadar elektronik oylama yolunu seçen ülkelerin sayısı oldukça fazla. Birleşik Krallık, Hollanda, İtalya, Brezilya, Kanada, Estonya, Avustralya, ABD ve Fransa bu sistemi deneyen ülkelerden bazıları. Bazı ülkelerde mini bir bilgisayar görünümündeki araçlar bu amaçla kullanılabiliyor. Seçmenler bu makineler üzerinden oy verebiliyor. Tabii elektronik seçim dediğimizde bu işlem sadece oy vermeyle sınırlı değil. Verilen oyların toplanması, sayılması, değerlendirilmesi gibi işlemlerle de yine elektronik ortamda gerçekleştiriliyor. Uzmanlar Türkiye'nin henüz bunu gerçekleştirebilecek altyapısı olmadığını, sandık usulünün devam etmek zorunda olduğunu söylerken muhalefet partileri ise Türkiye'de bilinen usullerle oy verme işleminde dahi sorunların yaşandığını, seçim güvenliğinin sağlanamayacağını iddia ediyor. Tartışmalar sürerken başkanın sözlerine rağmen YSK'dan Yüksek Seçim Kurulu tarafından yurt içinde gerçekleştirilen seçimlere yönelik elektronik oy verme yöntemleriyle ilgili mevcut bir çalışma söz konusu değildir açıklaması yapıldı.